Bezinde serotonin, melatonin ve D M T üretimi gerçekleşiyor. Melatonini rahatlama ve uykuya geçme aşamalarından, serotonini de e, mutluluk, kendini iyi hissetme, canlı hissetme e, gibi durumlardan tanıyoruz az çok. D M T nedir? Bir diğer ismi de ruh molekülü olan bu D M T dediğim hormon bizim spiritüel yanımızı, e, maneviyatımızı, ruhsal yanımızı güçlendiren bir hormon. Tabii biz bugün toplum olarak çok da fazla hem bu D M T dediğim ruh molekülünün hem de bu işte mercimek bezelye tanesi kadar büyüklükte olan epifiz bezimizin kıymetini çok da fazla bilemiyoruz. Ancak mesela Mısır medeniyetine baktığımız zaman işte şu çizimi hep görürüz değil mi? Ben böyle kabataslak çizmeye çalıştım ama büyük bir tanrının gözü falan değil. Epifiz bezi, şurası da omurilik. Bunun gibi birçok çizim karşımıza çıkıyor aslında eski kadim topluluklarda. Bu toplumların bu bezi geliştirmek, bu molekülü daha fazla salgılamak adına